Orojenez. Arkadaşlar bildiğiniz gibi orojenez bizim için bir dağ oluşumu demektir. Bakın dağ oluşumu nasıl oluyor? Suyun altında, denizin altında, okyanusların altında, jeosenklinal alanlarda biriken malzemeler bir kuvvet tarafından sıkıştırılıyor ve bunun sonucunda eğer malzemelerimiz sertse burada bir kırılma, malzemelerimiz yumuşaksa, esnekse burada bir kıvrılma söz konusu oluyor. O zaman biz dağlarımızı oluştururken ne diyeceğiz? Ya kıvrılarak oluşturacağız ya da kırılarak oluşturacağız. Peki e, biz bu dağlarımızı oluştururken nasıl meydana geliyor? Bakın şurası bizim için bir deniz olsun. Hemen denizimizi yapalım. Ve bunun için de arkadaşlar şurada bir balığımız olsun. Bakın şurada da şöyle bir malzememiz ve bu ortada bir balık olsun. Burası sıkıştırılıyor. Sıkıştırılınca ne oluyor? Yavaş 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 suyun üstüne çıkan bir kıvrılmayla suyun üstüne çıkıyor. E buradaki balık fosilleri, mercanlar, organik canlılar dağın zirvesiyle beraber yukarıya çıkıyor mu? Evet. O zaman şunu söyleyebiliriz. Dağların zirvelerinde canlı kalıntılarına, canlı fosillerine rastlıyorsak bu deniz tabanından tortuların kıvrılarak yükseldiğini kanıtlar. Unutmayın, eğer biz deniz tabanındaki canlıları dağların zirvelerinde görüyorsak buraları daha önce arkadaşlar demek ki okyanusların tabanlarını oluşturduğunu söyleyebiliriz. Peki e, biz bu kırılarak ve kıvrılarak dedik. Hemen şekillerine bakalım lütfen burada. Kıvrımlı dağlar. Kıvrımlı dağlar bakın gördüğünüz gibi bir esnek yapı oluşturuyor. Üstte kalana antiklinal, altta kalana senklinal alanlar deniyor. Üstte kalana antiklinal, altta kalana senklinal alanlar diyor. Biz birinci zamanda oluşmuş bu kıvrımlı dağlara Hersinyan ve Kaledonyen demiştik. Bakın Hersinyan ve Kaledonyen kıvrımları dediğimiz zaman bunlar hangileriydi? Hemen yazalım. Apalaş dağları. Kimdi bunlar? İskandinav dağları. Kimdi bunlar? Ural dağları arkadaşlar. İşte bunlar bizim için birinci zamanda oluşmuş Kaledonyen ve Hersinyan kıvrımlarıyla e, oluşmuş dağlarımızda. Peki üçüncü zamanda oluşmuş dağlarımız denildiği zaman aklımıza kim gelecek özellikle? Alp orojenez dağları gelecek. Bakın Kayalık dağları, Ant dağları nerede? Kuzey Amerika'da yer alıyor. Bu ikisinin ortak özelliği neydi? Lütfen not alalım. İkisinin ortak özelliği bir okyanusal levhayla artı bir karasal levhanın yakınlaşmasıyla oluşmuşlardı diyeceğiz. Bakın Himalaya dağları, Alp dağları, ülkemizden geçen Toroslar ve Kuzey Anadolu dağları kıvrımlar sonucu oluşmuş dağlarımızdı. Hocam bir de bunları harita üzerinde görelim ki yerleri gerçekten çok önemli bu haritaların. Bakın baktığımızda şurası bizim için Appalaç Dağlık Bölgesi, İskandinav Dağlık Bölgesi, Ural Dağları. Bunlar birinci zamanda oluşmuş dağlarımızdır. Üçüncü zamanda oluşmuş Kayalık Dağları, Ant Dağlarımız var, Alp Dağlarımız var, Kuzey Anadolu ve Toros Dağları var. İran'da Zagros Dağları var ve Alp Himalaya'nın devamı olan Himalaya Dağı kuşağı var. Bunlar da bizim için üçüncü zamanda oluşmuş, kıvrımlanarak oluşmuş dağlarımızdı. Bakın Himalaya'yı tekrar hatırlatalım. Sözelci arkadaşlar için nasıl oluşmuştu? Avrasya levhasıyla Hint levhasının sıkıştırmasıyla Himalayalar oluşmuştu. Peki bizim için Kuzey Anadolu Dağları, Toros Dağları nasıl oluşmuştu? Yine yukarıda arkadaşlarım Avrasya levhası. Alt taraftan kim geliyor? Arap levhası ya da, bakın ya da diyorum çünkü zaman zaman Arap levhası, zaman zaman Afrika levhası bizi sıkıştırıyor. İkisinden birini kullanacaklardır. Bakın kırıklı dağlar dediğimizde kırıklı dağlar horst ve grabenler oluşuyor. Üstte kalan kısma biz horst diyoruz. Yani bunlar bizim için dağlarımız. Bu dağlarımız hangileri? Kuzeyden güneye Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe. Tipik bir kodlama vardı. Kazma yutmuş, bozayım. Benimle beraber tekrarlar mısınız arkadaşlar? Kuzeyden güneye Kaz Dağları, Mandıra Dağları, Yunt Dağları, Boz Dağları, Aydın Dağları ve Menteşe Dağları. Bunlar nerede yer alıyor? Hop, Ege bölgesinde yer alıyor. O zaman ben kırıklı dağları arayacaksam nereye gideceğim? Ege bölgesine gideceğim. İstisna. Bakın şöyle yapıyorum. İstisna Akdeniz'de, Hatay'da yer alan Amanos. Parantez içinde Nur. Halk buraya Gavur Dağları diyor. Unutmuyoruz. Neymiş? Amanos. Diğer ismi Nur. Halk ne diyor? Gavur.
Bunu unutmayın arkadaşlar. Peki Ege'de yer alan bu dağlarımızda şu graben dediğimiz yerlerde ne olacak? Buralarda bizim için akarsu olacak. Bakın Kaz ve Madra'yı es geçtim. Ve Madra Yunt arasında hangi akarsuyumuz akıyor? Bakırçay. Yunt ve Boz arasında hangisi? Gediz. Boz ve Aydın arasında kim akıyor? Küçük Menderes. Aydın ve Menteşe arasında kim akıyor? Büyük Menderes akarsularımız akıyor. Burada bir şey dikkatinizi çekeceğim. E, lütfen sanki ezbermiş gibi diğer konulardan bağımsızmış gibi algılamayalım lütfen. Bakırçay Ege Denizi'ne giderken ne yapıyor? Şu arada aktığından dolayı arkadaşlarım yavaş bir akış gösteriyor. Bundan dolayı denizlerde ne yapıyor? Bunlar bizim için denizlerde deltalar oluşturuyor. Lütfen unutmayın, zamanı geldiğinde bir kez daha bunları sizlere hatırlatacağım. Peki ülkemizdeki dağlar dediğimiz zaman yakınlaşalım biraz daha, yakınlaşalım ve ülkemizdeki dağlar. Şimdi arkadaşlar ülkemizdeki dağlar, Ege bölgesinde ne demiştik biz? Kırıklı dağlarımız var. Tekrarlayalım: kim? Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe. Sen ekranın karşındaki tekrarla benimle. Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe dağları. Bir de arkadaşlar şurada yer alan Nur Dağları bizim için kırıklı yapıyı oluşturan dağlar idi. Peki bu dağlar nerede, hangi bölgedeymiş? Bakın gördüğünüz gibi burası Ege bölgesinde yer alıyor. Buradan akan akarsular denizde ne yapıyor? Delta oluşturuyor. Burası bizim için Türkiye'de deltaların en fazla olduğu yerlerdi. Peki kıvrımlı dağlar hangileri bilmemiz gerekiyor? Karadeniz'de yer alan Bolu, Küre, Ilgaz, Canik, Doğu Karadeniz dağları. Ki Doğu Karadeniz dağlarında önemli bir dağımız var. Rize'de yer alan Kaçkar Dağları da burada yer alıyor. Hocam bu Karadeniz'deki dağlar önemli. Peki en önemlisi hangisi? Bakın bana göre, sana göresi yok. ÖSYM burada kimi soruyor? ÖSYM burada Küre'yi soruyor. Neden soruyor? Burada bakır var. Dikkat et. ÖSYM kimi soruyor? Canik'i soruyor. Canik'in neyini soruyor? Arkadaşlar Canik Dağları nerede yer alıyor? Samsun'da yer alıyor. Bu dağların Karadeniz'den diğer dağlardan ayıran bir özelliği var. Dağlar kıyıdan uzak. Bu dağlar kıyıdan uzak olduğu için az yağış. Bakın Samsun ortalama sekiz yüz milimetre yağış oluyor. Rize iki bin iki yüz milimetre alırken Samsun sekiz yüz. Niye? Dağlar kıyının çok içerisinde yer alıyor. Dağlar kıyıdan içeride yer aldığı için burada sanayi gelişmiş. Hocam neden burada sanayi gelişmiş? Bakın hemen içeri alalım. Sanayinin burada gelişmiş olmasının sebebi dağlar içeride yer aldığı için hinterland geniş. Kıta sahanlığı geniş. Hatta yine dağlar içeride yer aldığı için burada ne diyoruz? Delta oluşumu kolay. İşte bakın bu bizim için Canik Dağları'nı Karadeniz'deki diğer dağlardan ayıran özellikler. Peki biz Karadeniz'de Canik diyorsak Akdeniz'e geldiğimizde bu neresi olacak? Bakın şurası. Adana, Mersin. Lütfen unutmayın. Adana, Mersin hemen yazıyoruz. Karadeniz'de Samsun'sa Akdeniz'de bunun kankaları kim olur? Mersin olur. Kim olur? Adana olur. Biz Samsun için ne konuşuyorsak Adana, Mersin için de bu cümleler geçerlidir. Peki Akdeniz'de bilmemiz gereken dağlarımız hangileri? Bey Dağları, Geyik Dağları, Bolkar Dağları. Genel anlamıyla buralar bizim için Toros Dağları ama bu üç dağı özellikle bilmenizi istiyorum. Peki bu dağları bilirsek ne işimize yarayacak? Son cümleyi toparlayalım. Arkadaşlar mesela Küre, Bolu, Ilgaz, Canik, Doğu Karadeniz dağları. Şurada ne var? Giresun dağları. Bu dağların kuzey yamaçları. Bakın bu tarafa bakan yamaçları daha sıcaktır. Sebebi nedir? Denizel iklim. Türkiye'de bütün dağların kuzey yamaçları sıcakken, pardon Türkiye'de bütün dağların güney yamaçları sıcakken sadece Karadeniz'de yer alan dağların kuzey yamaçları sıcaktır. Bundan dolayı notumuzu alalım. Bundan dolayı hemen notumuzu alalım. Diyelim ki Karadeniz'deki dağlar bakıya ters düşer. Orojenez arkadaşlar soruyla hemen bitirelim konumuzu. Sorumuzu yakınlaştıralım ve sorumuz şu an ekranınıza daha net bir şekilde geldiğini düşünüyorum. iki bin on üç L Y S sınav sorusuydu. Demiş ki yukarıda haritayı vermiş. Bu dağ sıralarının doğrultusunu belirleyen etken nedir? Hemen baktığımızda bakın burası taranmış. Burada hangi dağlarımız vardı? Kayalık dağları.
Burası taranmış. Burada hangi dağlarımız vardı? Ant Dağları. Bakın burası taranmış. Kim vardı? Alp, Kuzey Anadolu Dağları, Toros Dağları, Zagros Dağları, Himalaya Dağları. Dünyanın büyük dağlar kuşağı vardı. Peki bu dağlar kuşağının oluşmasındaki etken neydi? Bakalım hemen. Kayalık Dağları bir okyanusal bir karasal levhanın sıkıştırması. Ant Dağları bir okyanusal bir karasal levhanın sıkıştırması. İşte Himalaya Dağları, Zagros, Kuzey Anadolu Dağları karasal levhaların sıkıştırılmasıyla oluşmuş. O zaman bizim için levhaların hareket yönü dağ sıralarını belirlediğini söyleyebiliriz.